Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Ben Arın. Şuradan bir webcam açalım bir. <clears throat> Evet. Bugün otobüs simülatör oynuyoruz. Şehirden şehire. Ama pek gerçekçi yapamamışlar. Oynadım İstanbul'u. İstanbul haritasını oynuyoruz. Bakalım siz. İlerleyen zamanlarda oh, tabii. Ama kontroller falan çok hoş. Ben şu kamerayı nereye alsam ya? Şurası olur. Telefondan oynuyorum. Arkadaşlar aslında ben 20 kanalı yeniden tanıtacağım demiştim ama Game Lagos tanıtmıştım. Hatırlayanlar vardır. O kanal arkadaşlar bulamadım. Yorumlarını da silmiş galiba kanalda. Ah, çarptık. Konuşurken dikkatim dağılıyor. Olsun yalnız. Olsun, sıkıntı yok. Ama İstanbul'a benzemeyen yanı böyle duvarlar ve şu inşaat var ya sağda, en sağda. Bak. İşte o inşaat, İstanbul'da da bayağı inşaat var. Her yere bina yapıyorlar abi ya. Yalnız ben videoya özel mi çarpıyorum? Ne oldu bana ya? Aha! Bir de arkadaşlar ne gerçekçi olmuş. Az önce ben videodan önce oynuyorum burada. Arkadan bir tane adam, ben şurada takıldım. Motor durdu. Yani kaza yaptığım için durdum. Arkadan bir tane adam geliyor, ittirmeye başlıyor. Türkiye'de de böyle sinirler geriliyor trafikte. Onu çok biliyorum ben. Aslında bu oyunu yapan firmanın daha güzel bir otobüs şeyi var arkadaşlar. Otobüs oyunu. Onu da ilerleyen zamanlarda oynarız. Ama onun da megabaytı çok olduğu için indiremiyorum. Yoksa indirmesi bir şey değil. Bir de kanalı doğruladık arkadaşlar. YouTube kanalımı doğruladım. Artık videonun başına resim koymama gerek yok. Videodan sonra koyacağım.
Bu arada PlayStation'ı kurduğumuz zaman GTA 5, Red Dead Redemption, Last of Us videoları gelecek. Şu burun tıkanması çok uyuz ediyor. Sesim de kısıldı zaten. Geldik. Dur, çok kısa olduğu için ben inat yapacağım. Kamerayı Heh. Şimdi vitesi taktık geriye. Dönüyoruz. Biliyoruz abicim. Çok kısa oldu. Bu firmanın Zux'un daha güzel otobüs aracında İstanbul böyle detaylıca yapılıyor. Çarpıyorduk arkaya. Bitti. Bu kadar. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.